Dörtgenler ve dörtgenlerin özellikleriyle alakalı soru çözeceğiz çocuklar şimdi. Birinci sorumuz bir kare. Şimdi MPN açısı soruluyor bize. MPN açısı yani şurası soruluyor. Burayı bulabilmek için ne yaparım? Burası 90 derim. Şu iki açının toplamı ne yapar? 90 artı 20'den 110. Buraya da 70 derece kalır. Buradan 70 derece olduğu için buranın şu üç açının toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. O yüzden 70, 30 daha 100, buraya da 80 kalır diyoruz. Cevabımız 80 olur. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz. İkinci sorumuzda CFB açısı sorulmuş. Burası 68 ise buradaki Z kuralından dolayı çocuklar burası da 68'dir. Burası 68 ise buraya 112 düşer. Şurası A ise burası da A değil miydi? İkizkenar olduğu için. 180'den 112'yi çıkartıyoruz. Yine 68. 2'ye bölüyorum. 34 cevabına ulaştırır bize. Burası 34 olur. Cevabımız Adana tarafında bir şık. Devam ediyoruz. Bir eşkenar dörtgenle alakalı sorumuz var. Burası 25 denmiş. Bize BAD ile AED'nin farkını soruyor. Unutmamamız gereken şey neydi çocuklar? Burası köşegenler ne olacaktı? Dik kesişecekti değil mi? Bunu bilmemiz gerekiyor zaten. Bir de köşegenlerin açıortay olduğu. Burası 25 ise burası da 25'tir. Burası 50 derece oldu. Bakın burası 50 derece. Şu açıyla toplamı 180 derece değil miydi? Ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Burası da 130 derecedir. Yani 130'dan neyi çıkartıyoruz? 90'ı çıkartıyoruz. Cevabımız 40 derece kalıyor. Bu kadar basit. EBK kaç derecedir diye sormuş. EBK yani şurası kaç derecedir diye soruyor bize. Burada bir neyimiz var? ABFE bir eşkenar dörtgendir demiş. Eşkenar dörtgense çocuklar burası 40 derecedir. Burası 140 derecedir. Neden? Şu ikisinin toplamı 180 derece yapacak. O yüzden karşılıklı açılar zaten birbirine eşit. Burası o yüzden 40 oldu. E'ye eşit oldu. EBK kaç derecedir demiş. Şimdi EBK'yı bulmaya çalışacağız. Yalnız şuradaki yamukta da çocuklar şuranın 60 derece olduğunu görelim. 60 derece olduğu için orası Bakın burası 60 derece. Burası 140 derece. Buranın da 90 derece ettiğini biliyorum. Bu 4 tane açımızın toplamı kaç derece yapar? 360 derece yapar. Yani 90, 60 ve 140'ın toplamı ne yapar? 290 yapar. 360'tan 290'ı çıkartıyorum. Çıkartıyoruz. 70 derece buraya kalan açımızdır. Çünkü buranın tamamı 360 derece yapacaktı. Cevabımız Adana, Antalya, Antakya tarafında bir şık. Devam edelim. Beşinci sorumuzda şekilde ABCD kare ve AEB eşkenar üçgen demiş. Şimdi bu bir eşkenar üçgense hemen ne yapıyoruz? 60 dereceleri yerleştiriyoruz. 60 derece bütün açılarımız. Şimdi bize x soruluyor. Nasıl bulabiliriz bunu? Burası kaç derece? 30 derece. Ben biliyorum ki burası çift tırnak, burası çift tırnak, çift tırnak, çift tırnak. Bütün kenarları eşit olduğu için buralarda çift tırnak bakın. Burada ne oluşmuş? Bir ikizkenar oluşmuş. Şu açıyla şu açı birbirine eşit olmaz mı? Olur. Yani 180'den hemen ne yapıyorum? 30'u çıkartıyorum. 150. 2'ye bölüyorum. 75. Burası 75 derece. Burası da 75 derece. Demek ki buraya kaç derece kalır? 15 derece kalır diyoruz çocuklar. Gayet basit yani. Devam edelim. DCB açısı soruluyor çocuklar. 58, 90 ve buranın toplamı 180 yapmayacak mı? 90, 58 topladım 148 yapar. 180'den 148'i çıkartıyorum. Kaç yaptı? 32. 32 derece oldu. Şimdi buraya ile şu soru işaretli olan kısmın toplamı 180 etmez mi? Yani burası 52. 180'den 52'yi çıkartıyorum ve cevabıma ulaşıyorum çocuklar. 128 bizim cevabımız olur. İfadelerinin hangileri eşkenar dörtgen ile karenin ortak özellikleridir demiş. Eşkenar dörtgen ve kare. Biliyorsunuz kare eşkenar dörtgenin özelliklerini taşırdı. Burada sadece eşkenar dörtgene ait olan özelliği bulmamız lazım yani. Köşegenleri açıortaydır. Doğru. Tüm kenarları eşittir. Doğru.
İkisinin de aynı özelliği vardır. Tüm kenarlar eşittir. Köşegenler dik kesişir. O da doğru. Köşegen uzunlukları eşittir. Bu sadece kareye ait olan bir özellik arkadaşlar. Bu eşkenar dörtgende yoktur yani. Olmak zorunda değildir. 1, 2, 3'ün hepsi eşkenar dörtgen ve karede vardır diyoruz. Evet, 8. sorunun çözümünü yapalım çocuklar. Burada gördüğünüz gibi hiçbir sayı verilmemiş. Ne yapıyoruz? Buraya A diyorum. Buraya da A diyorum. Bakın burada şuraya dikkat edin. Şurada Z'den dolayı şurası da A olur. Burayı yaptık. 2A oldu. Burası 2A olduğu için burası da 2A olmaz mı? Bakın burası da 2A. Yani şu 3 açının toplamı, bakın şuradaki 3 açının toplamı, kırmızıyla gösterdiğim yer, 90 artı 3A, bu da eşittir 180 yapar. 3A eşittir 90, A eşittir 30 olur. Şimdi A eşittir 30. Burası 30 oldu. Burası 90. Şimdi burası ne olur o zaman? Bakın şu açılar artık 60'ar derece oldu değil mi? 60, 60. Şimdi burası 60, burası 60. Buraya kaç derece kaldı? Yine 60 derece. Buraya kaç derece kalır o zaman? 120 derece kalır diyoruz. Cevabımız Bursa tarafında bir şık. Evet, 9. sorumuza bakıyoruz şimdi. Bize AED açısı sorulmuş. AED açısı bir eşkenar dörtgen verilmiş. Şimdi x açısına ulaşmaya çalışacağız beraber. Şimdi 80 burası, burası da 80 değil mi? Karşılıklı açılar eşitti. Şimdi burası 90, 170. Buraya kaç derece kalır? 10 derece kalır. Şimdi x'e ulaşmak çok basit oldu bizim için. Hemen gösteriyorum çocuklar. Bakın burada bir ne var? Hemen izzet var. İzzet olduğu için, bakın Z olduğu için burası kaç oldu? 10 derece oldu diyoruz çocuklar. Devam edelim. 10. sorumuzda diyor ki dörtgenlerden hangisine aittir diye sormuş. Karşılıklı kenar çiftleri paraleldir. Buradaki yamuk hariç bütün çokgenlerimizde karşılıklı kenar çiftleri paraleldir. Bunu hallettik. Sadece Adana'yı eleyebildik yani. Köşegenleri dik kesişir. Bu sadece eşkenar dörtgenle karede olan bir mevzu arkadaşlar. Paralel kenarı da eleriz. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir diyor. Köşegen uzunlukları malum karede nedir çocuklar? Köşegen uzunlukları birbirine eşittir dik olduğu için. Ama eşkenar dörtgende birbirine eşit değildir. O yüzden Ceyhan'da eledik. Cevabımız Denizli olur.
Evet, 11. sorudayız. CE DB'ye eşit olarak verilmiş. Şimdi buranın buraya eşit olarak verilmesinin bir sebebi var arkadaşlar. Onu da şuradan şuraya bir köşegen çizmemiz. Şimdi renkler karışmasın diye bunu kırmızıyla bir gösterelim. Bakın şuradan şuraya bir köşegen çiziyorum. Neden? Burası çift tırnaksa burası da çift tırnak olacak. Neden? DB'ye eşit olan bir köşegen çizdim. Ne olur buradan? Ne olur? Burası birbirine eşit olduğu için ikizkenar olur. Dikdörtgenin özelliklerinden köşegenlerin yarıları birbirine eşit olduğu için bakın burası 50'dir. Şimdi burada ikizkenar oluştu. Burası 40 ise burası da 40'tır. Şimdi ikizkenarlığı iyi görmemiz lazım burada bakın. Şimdi burası 40 ise çocuklar bakın şurası 40. Burası da 40 olmaz mı? Burası da 40 olur. Şimdi 40, 40, 80 yapar. Buraya kaç derece kaldı? 100 derece kaldı. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180. Buraya 100 derece kaldı. Burası 100 derece ise buraya kaç derece kalır? 50 derece. Yani x kaç derecedir? X 50 derecedir diyoruz. <clears throat> 12. sorudayız. Bize x açısı soruluyor. Burada verilen bazı kenarlarımız var. Bakalım değerlendireceğiz. Bu bir nedir? İkizkenar yamuktur çocuklar. İkizkenar yamukta biliyorsunuz her şey ikizdi değil mi? 7, burası x'se burası da x'tir falan deriz. Yalnız burada olayın çözümüne ulaşabilmek için yamuklarda genel bir taktik vardır. Paralel olmayan kenarları taşımak. Mesela şöyle. Mesela 7'ye paralel bir kenar çizdim. Burası 7 çocuklar. 7 olunca bakın şurası, şu çizdiğim yer bir paralel kenar oldu. Bir paralel kenar oldu. Burası da 8 yani. Burası kaç peki? 7. Tekrardan. Aa, burada bir eşkenar üçgen oluştu bakın. Eşkenar üçgen oluştu. Burası kaç derecedir? 60 derecedir. Burası 60 derecedir. Burası da 60 derecedir. Şimdi bunu bulduktan sonra her şeyi siliyorum bakın. Burasının 60 derece olduğunu bulmadım mı? O zaman burası da 120 derecedir. X'i U kuralından dolayı 180 dereceye tamamlar. Bir daha baştan anlatıyorum. Şu genel taktiğimizi uygulayalım çocuklar. 7'ye paralel bir şey çiziyorum. Burası 7'dir. Burası 8'dir. Şimdi burası 8 olunca buraya 7 kaldı tekrardan. Buraya da dedim ki eşkenar üçgen olduğu için 60 derecedir dedim. Ondan sonra sadece şurayı bırakarak sildim hepsini. Burası 60'tır dedim. Ve burası 120'dir dedim U kuralından dolayı. Cevabımız 120 C. Evet, 12. soruyu da çözdük çocuklar. Soru çözümümüz bu kadar. İçinizden kahretsin bu konuyu da anladım diyebilirsiniz artık. Hepinize iyi günler.